Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda glutensiz, rafine şekersiz, tepside pratik bir profiterol tarifim var. Bu tarif için öncelikle profiterol hamurunu hazırlıyoruz. Bir tencereye iki yüz elli mililitre su, altmış gram sade yağ, bir fiske tuz ve bir yemek kaşığı kadar elma suyu konsantresi ekleyip bir taşım kaynatıyoruz. Kaynayan suya yüz on gram filizlendirilmiş karabuğday unu ekliyoruz ve hızlıca karıştırarak beş altı dakika pişiriyoruz. Bu ve bunun gibi glutensiz, rafine şekersiz birçok özgün tariflerim için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Pişirdiğimiz hamuru bir kaba alıp soğuması için bekletiyoruz. Soğuyan hamura yumurtaları teker teker ekleyerek karıştırıyoruz. Hamuru bir uç taktığımız sıkma torbasına aktarıyoruz. otuz çarpı otuz santimetre ebatlarında bir fırın kabına yağlı kağıt serip videodaki gibi hamuru yerleştiriyoruz.
yüz seksen derece ısınmış fırında yirmi beş otuz dakika hamurumuzu pişiriyoruz. Pişen hamuru soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan hamurun altından yağlı kağıtı çıkartıyoruz. Hamur soğurken biz de pastanın kremasını hazırlayacağız. Bunun için yumurtanın sarılarını ve aklarını ayırıyoruz. Yumurtanın sarılarına altı yüz mililitre sütü ekleyerek çırpıyoruz. Yumurta sarıları iyice karıştıktan sonra altmış beş gram karabuğday unu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. İsterseniz eklediğiniz karabuğday ununun bir yemek kaşığını bir yemek kaşığı mısır nişastası veya tapyoka nişastasıyla değiştirebilirsiniz. Pürüzsüz bir şekildeki karışımı ocağa alıp kabarcıklar çıkıncaya kadar pişiriyoruz. Kabarcıklar çıkınca yetmiş gram kadar sade yağ ekleyip iyice karışmasını sağlıyoruz. Sade yağ yerine yüz gram kadar tereyağı kullanabilirsiniz. Yağ iyice eriyince yüz elli mililitre kadar hurma şurubu ekleyip tekrar karıştırdım. Buradaki hurma şurubu miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Onun için mutlaka tatmalısınız. Ocaktan aldığımız kremayı biraz soğuttuktan sonra daha önce hazırlamış olduğumuz soğumuş hamur tabanının üzerine yayıyoruz.
Tatlımızın son aşaması olan çikolata sosu hazırlıyoruz. Bunun için iki yüz elli mililitre suya bir yumurta ekleyip çırpıyoruz. Bir tatlı kaşığı tapyoka nişastası, üç yemek kaşığı ham kakao, tatlandırıcı olarak da elli mililitre elma suyu konsantresi ekleyip karıştırıyoruz. Karışımı ocağa alıp sürekli karıştırarak kabarcıklar çıkana kadar pişiriyoruz. Ocaktan aldığımız kakaolu karışıma altmış gram bitter çikolata ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bu kakao sosunu kremanın üzerine yayıyoruz. Bu hazırladığımız kakaolu sos yerine krema, bitter çikolata ve tatlandırıcıdan oluşan bir karışımla da çikolata sos yapabilirsiniz. Onun ölçülerini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şimdi servis zamanı. Bu tatlıyı yaparsanız sonucunu yorumlara yazarsanız sevinirim.